İnsansı robotlar yirmi beş yıl içinde günlük yaşamda olacak. Yapay zeka ile donatılmış insansı robotların yirmi beş yıl içinde evlerde günlük yaşamın parçası haline geleceği öngörülüyor. Bu akıllı robotların müşteri hizmetleri, sağlık hizmetleri ve temizlik, yemek pişirme ve eşyaları düzenleme gibi günlük ev işleri de dahil olmak üzere birçok sektörde devrim yaratması bekleniyor. Alman robot üreticisi Neura Robotics şirketinin üst yöneticisi David Reger ile Amerika Birleşik Devletleri merkezli Realbotix'in C E O'su Andrew Kiguel yapay zekayla donatılmış insansı robotların geleceği hakkında değerlendirmede bulundu. David Reger, akıllı robotların insanlık için herhangi bir risk ya da tehdit oluşturmadığını, tam tersine insanların yaşamına büyük kolaylıklar katacağını belirtti. Gelecek yıllarda sanayileşmiş ülkelerde ciddi istihdam açığının olacağına dikkati çeken Reger, iki bin otuz yılına kadar sadece Avrupa, Çin ve Japonya yüz milyon işçi açığıyla karşı karşıya kalacak, yaşlanan nüfus ise her zamankinden daha fazla bakıma ihtiyaç duyacak. Robot teknolojileri aslında bu büyük açığı kapatmakta önemli rol oynayacak dedi. Yapay zekanın sağladığı imkanlarla akıllı robotların neyin, ne zaman ve nasıl yapılması gerektiğini öğrendiklerine işaret eden Reger, robotların yakın gelecekte insanların günlük yaşamında daha fazla rol alacağını, müşteri ilişkilerinde, iş yerlerinde, hastanelerde ve evlerde insanlara yardımcı olacağını söyledi. Alman C E O, insanların artık yapmak istemediği, rutin, sıkıcı veya yorucu işlerin akıllı robotlar tarafından devralınacağını belirterek şöyle devam etti: "Özellikle yapay zeka alanına bakarsanız, şu anda gittiği yer temel olarak biz insanların yapmak istemediği görevleri yapay zekalı robotlara yaptırıyoruz. İnsansı robotlar, çöp atmak veya bulaşık makinesini doldurmak gibi istenmeyen veya tekrarlayan görevleri üstlenerek insan hayatını iyileştirebilir. Şöyle düşünün, yeterli paranız ve daha fazla zamanınız olsaydı ne yapmak isterdiniz? Kendi isteklerinizi, örneğin resim yapmak, müzik dinlemek veya kitap yazmak, yeni hikayeler yazmak gibi yaratıcı şeyler için daha fazla zamanınız olurdu. Bence insanların yapmayı sevdiği şey bu." Yapay zekayla donatılan insansı robotların, ileri öğrenme modelleri, gelişmiş algılama, işleme ve hareket sistemleri sayesinde yeni yetenekler kazanacaklarını, hastanelerde veya evlerde daha hassas rollerde de kullanılabileceğini anlatan Reger, bu yeni teknolojik dönüşümü şüpheyle karşılayan, robotlara güvenilemeyeceğini söyleyenlere katılmadığını ifade etti. "Şöyle bir fark var, iyi insanlardan, kötü insanlardan söz edebiliriz, insanların ruhu var. İnsanların zengin olmak ya da güçlü olmak gibi amaçları olabilir. Ancak robotların ya da yapay zekanın böyle amaçları yok" diyen Reger, yıllardır robot teknolojileri üzerinde çalıştığını, hemen her gün robotların tepkilerini, performanslarını takip ettiğini belirterek bu süreçte insansı robotlara olan güveninin daha da arttığını vurguladı.
David Reger, "Büyük bir ilerlemeye tanıklık ediyoruz. Fiziksel yapay zeka uygulamalarında robotların çok iyi kararlar aldıklarını görüyoruz.
Scene detection, making interactions with robots like
Kararlarının arkasında daha fazla güç veya daha fazla para sahibi olmak gibi bir motivasyon.
definitely a to it, I say. Tech stands out by blending cutting-edge tech
Böyle bir amaçları yok" diye konuştu.
making it a unique showcase for innovations like
Neura'nın geliştirdiği dört N bir, Avrupa'nın ilk tam bilişsel insansı robotu olarak öne çıkıyor. üç yüz altmış derece algılama yeteneği sayesinde çevresine güvenli bir şekilde tepki veren robot, gerçeğe yakın hareketler sergiliyor.
Just take uh, China, like a lack of about
Ortamı analiz ederek sürekli öğrenme ve adaptasyon yeteneği taşıyan bu insansı robotun, hem endüstriyel alanlarda hem de günlük yaşamda kullanılabileceği belirtiliyor.
uh, working million people to care about. And I think uh,
Diğer bir model olan MIPA robotu, günlük yaşamı kolaylaştırmayı hedefliyor.
role. First, we have to make them cognitive
Bu robot, hem işyerlerinde hem de evlerdeki riskli, tekrarlayan veya yorucu işleri üstlenmek üzere tasarlandı.
uh, to really. So I think here technological progress, like
Akıllı bir kişisel asistan olarak tanımlanan MIPA, özel ihtiyaçlara ve değişen iş süreçlerine kolayca uyum sağlayabiliyor.
at the same time think especially art.